Geldiniz. Arkadaşlar, dizimizin yeni bölümünün ilk fragmanı nihayet yayınlandı ve fragmanda Osman Bey'in cenazesini görünce, efsanevi oyuncu Cihan Ünal'ın bu diziye artık temel veda ettiği de kesinleşmiş oldu. Cihan Ünal'ın diziden ayrılma sebebi, medya her ne kadar yeni bir projesi olduğunu söylese de, bence asıl gerçek bundan tamamen farklı. Benim bilgilerime göre, bu usta oyuncunun yapımla on bölümden fazla bir anlaşması vardı. Ancak buna rağmen diziden vaktinden önce ayrıldı. Bunun asıl sebebi yeni bir dizi değil, ekran süresi eksikliğidir. Cihan Ünal gibi usta bir oyuncuya senaryoda hak ettiği önem ve süre verilmedi. Doğrusunu söylemek gerekirse, eğer Mehmet Bozdağ ona daha iyi bir ekran süresi verseydi ve Osman Bey karakteri olması gereken o merkezi konuma sahip olsaydı, o asla bu diziyi bırakıp başka bir projeye geçmezdi. Bu üzücü haberin yanı sıra, yeni bölümün gecikmesiyle ilgili bir başka hayal kırıklığı yaratan haber daha var. Mehmet Bozdağ, yılbaşı tatili nedeniyle yeni bölümü iki hafta erteledi. Yani yedi Ocak'ta yayınlanması beklenen bölüm, resmi olarak on dört Ocak'ta ekranlara gelecek. Arkadaşlar, sizce Cihan Ünal'a haksızlık yapıldı mı? Görüşlerinizi yorumlar kısmında bizimle paylaşmayı unutmayın. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, Allah'a emanet olun.